Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ali Hoca. İyi çalışmalar diliyorum. MSÜ soru çözümlerimize eskisinden devam ediyoruz. Biliyorsunuz ki bir önceki paylaşımda son tekrarımızı yapmıştık. Sorular üzerinde değerlendirme yapmıştık. Geçen senenin soruları üzerinde değerlendirme yaptık. Konuştuk. Hangi sorular çıkabilir, hangi konular önemli. Onun hakkında tartışmıştık. Şimdi ise yeni denememize geldik. Sizler için bilgi dolu 5 tane sorum var. Son tekrarı mutlaka ama mutlaka izliyoruz. Sizler için oynatma listesini ayrıca oluşturmuşum. Ona da göz atabilirsiniz. Sizleri hiç bekletmek istemiyorum. Hazırsanız hemen başlıyoruz. Canımın cananları, iki gözümün çiçekleri. Her şey gönlünüzce olsun. Hadi bakalım, sınava az bir süre kaldı. Heyecan var mı heyecan? İlk sorumuz İslamiyet öncesi Türk tarihi ile ilgili. Töre. Bakalım töre hakkında ne kadar bilgiye sahibiz. Diyor ki İlk Türk devletlerinde yönetimde yeri olan töre ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Şimdi A şıkkına baktığımızda yazısız hukuk kurallarıdır. Doğru mudur? Doğrudur. Yazılı hale getirenler Uygurlardı biliyorsunuz ki. Tamam. Bunu bir ele doğrudur. Kaynağı halk, toy ve hakandır. Toy dediği burada meclistir değerli arkadaşlarım. Tamamdır. Halkın uymak zorunda olduğu kanunlar bütünüdür. Doğru mudur? Doğrudur. Törenin oldukça çok sert yaptırımları vardır değerli arkadaşlarım. Herkes töreye uymak zorundadır. Hakan'ın ve kurultayın töreye uyma zorunluluğu yoktur. Ney? Ne dedin? Ne dedin sen? Bunu bir bırakalım. Birazdan geleceğim. Adalet yani könilik, eşitlik yani tüzlük ve iyilik yani uzluk değişmez kurallarıdır değerli arkadaşlarım. Ancak şöyle bir durum var. Değerli arkadaşlarım, töre her şeyin üstündedir. Hakan dahi herkes ama herkes töreye uymak zorundadır. Bu neyin göstergesidir peki? Bu durum hukukun üstünlüğünün göstergesidir. Anlaştık mı? Cevabımız D şıkkı. Hakan da uyuyacak. Gelelim diğer sorumuza. Sorumuz şu şekilde, tırnaklarımız uzamış lan. Anadolu'nun kesin olarak Türk yurdu haline gelmesinde etkili olan savaş aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi değerli arkadaşlarım, Malazgirt, Dandanakan, Niğbolu, Kösedağ, Mirokefalon. Malazgirt yurt açan savaştır. Alparslan ile Romen Diyojen arasında gerçekleşen savaşı Alparslan kazandı. Ve Anadolu'nun kapıları Türklere açıldı. Bunu bir kapatalım. Dandanakan yani eleyelim kapatalım ne lan? Dandanakan Savaşı Büyük Selçuklu Devleti ile Gazneliler arasında gerçekleşen bir savaştır. Büyük Selçuklu Devleti resmen kurulurken Gazneliler yıkılma sürecine girmiştir. Niğbolu, Yıldırım Beyazıt ile Haçlılar arasında gerçekleşen bir savaş olup Yıldırım Beyazıt bu savaşı kazanmıştır ve savaştan sonra Yıldırım Beyazıt'a Sultanı İklimi Rum unvanı verilmiştir. Kösedağ Savaşı Türkiye Selçuklu Devleti ile İlhanlılar arasında gerçekleşen bir savaş olup savaş İlhanlıların galibiyetiyle sonuçlanmıştır ve Türkiye Selçuklu Devleti İlhanlıların hakimiyetini kabullenmiştir.
Ve ondan sonraki süreçte ise Anadolu Türk Siyasi Birliği bozulmuş, 2. Beylikler dönemi başlamıştır. Buradaki cevabımız Miryokefalon'dur. Miryokefalon yurt tutan savaş olarak bilinir. Malazgirt yurt açan, Miryokefalon yurt tutan savaştır. Padişahı, ne padişahı ya? Hükümdarı sizden isteyebilirler. Hükümdar 2. Kılıç Arslan'dır. Unutmuyoruz canlarım. Anlaştık mı? Padişah nereden çıktı oğlum? Gelelim diğer sorumuza. Sorumuz şöyle. Tüm padişahlar hakkında sizlere bilgiler vereceğim. Merak etmeyin. Osmanlı Devleti'nde Yeniçerilerin 1656'da ekonominin bozulmasından sorumlu tuttukları 30 kadar devlet adamının çınara asılması olayı yani vakayı vakvakiye aşağıdaki padişahlardan hangisinin döneminde gerçekleşmiştir? Şimdi 3. Selim 18. yüzyılın en önemli padişahlarından birisidir. Bu adam Nizam-ı Cedid de bilinir değil mi? Nizam-ı Cedid batı tarzı orduydu. Zaten yeni 3. Selim'in ıslahatlarına verilen isim Nizam-ı Cedid'ti. 3. Selim Kabakçı Mustafa isyanı ile tahttan indirilmiştir. 3. Murat. Bu dönemde bilmemiz gereken ki zaten 2. Selim'den sonra padişahlar saraya çekilmişti. 3. Murat döneminde bilmemiz gereken Takiyüddin Mehmet'in İstanbul'da rasathane açtığıdır. Anlaştık mı? Unutmayın. 2. Mahmut 19. yüzyılın en önemli ıslahatçılarından birisidir. Hatta Gavur padişah olarak da adlandırılmıştır 2. Mahmut. Çok fazla sayıda ıslahat yaptığı için en önemli ıslahat ise tarihe Vakayı Hayriye olarak geçen Yeniçeri Ocağı'nın kaldırılması olayıdır. Durumudur. 4. Mehmet'i bırakalım. 3. Mehmet'i biz Eğri Fatihi olarak biliniriz. Ayrıca 3. Mehmet sancak sistemini kaldıran padişahtır. Cevabımız 4. Mehmet'tir değerli arkadaşlarım. Vakayı Vakvakiye 4. Mehmet döneminde yaşanan bir gelişmedir. Unutmuyoruz. Hatta 4. Mehmet küçük yaşta olduğu için devleti sadrazamlar yönetecekti. Tarhuncu Ahmet, Köprülü Mehmet ve Köprülü Fazıl Ahmet gibi önemli kişiler. Hadi bakayım. Geldik diğer sorumuza. İnkılap tarihine geldik. Milli varlığa yararlı cemiyetlerin tek bir bayrak altında Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti adında birleştirilme kararının alındığı milli mücadele gelişmesi aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi biliyorsunuz ki birden fazla cemiyet kurulmuştu. Artık Ulusal Kongre toplanmış, artık belli kararlar alınmış ve bu kararların sonunda cemiyetler birleştirilmiştir. Amaç tek merkezden yönetmeydi. Bu gelişme ise tabii ki 4 Eylül 1919 yılında gerçekleşen Sivas Kongresi'dir. Diğerleri hakkında bilgiler verecek olursak eğer. Erzurum Kongresi. İlk defa milli sınırlardan bahsedildi. Erzurum Kongresi'nde temsil heyeti kuruldu. 9 kişiden başkanlığını Mustafa Kemal yaptı ve ilk defa manda ve himaye reddedildi. Bakın ilk defa Erzurum, kesin olarak Sivas.
Havza Genelgesi. Mustafa Kemal milli mücadelenin ateşini burada yakmıştır ve şunu unutmayın. Havza Genelgesi'nde ulusal egemenlikle alakalı bir şey yoktur. Sadece protesto genelgesidir. Samsun raporu. Mustafa Kemal Samsun'a çıktıktan sonra İstanbul hükümetine bir rapor hazırladı. Ve raporda şu dile getirildi. Rumların haksız olduğunu dile getirdi. Ancak İstanbul hükümeti bunu ne yazık ki umursamadı. Misak-ı Milli son Osmanlı Mebusan Meclisi'nde kabul edilen kararlardır. Misak-ı Milli yeni Türk Devleti'nin kurulmasını öngören belgedir, karardır, ulusal yemin anlamı taşır. Anlaştık mı? Lozan'da kabul edilecekti. Bazı sorular da sonraya bırakılacaktı. Cevabımız Sivas Kongresi olacaktır. Parolamız ya istiklal ya ölümdür. Sivas Kongresi ile ilgili bilmemiz gereken bir tane durum var. Kongreyi dağıtmakla görevlendirilen kişi Ali Galip'tir. Anlaştık mı? Ali Galip olayını unutmayın. Harput valisidir kendisi. Gelelim son sorumuza. Buna benzer bir soru sorulmuştu, o yüzden dikkat ediyoruz. Diyor ki Atatürk'ün asırlardan beri kafamızı demir çerçeve içinde bulunduran, anlaşılmayan ve anlayamadığımız işaretlerden kendimizi kurtarmak mecburiyetindeyiz sözü aşağıdaki inkılaplardan hangisiyle ilgilidir? Şimdi değerli arkadaşlarım bakın şöyle bir durum var. Bilmiyorum sizin yorumunuz nasıldır. O dönemde Osmanlıca çok zor geliyordu. Ben burada Osmanlıcayı hiçbir zaman kötülemiyorum ki zaten Osmanlıcayı da okuyorum arkadaşlarım. Çok severim. Şimdi burada dönemin şartlarına göre bir inkılap yapılması gerekiyordu. Hatta bunu öne süren kişi de Şükrü Saraçoğlu'dur. Şükrü Saraçoğlu Osmanlıcanın yetersiz kaldığını ve eksik kaldığını söylüyordu. Ki zaten de topluma monte edilemiyordu. O yüzden de artık yeni Türk harflerinin kabul edilmesi kararlaştırılmıştı. Osmanlıca çok güzel bir dil. Yani imkanınız olursa okuyabilirsiniz. Şimdi soyadı kanunu ile alakalı bir şey yoktur. Soyadı kanunu halkçılık ilkesiyle alakalı olup buradaki amaç eşitliği sağlamaktı. Saltanatın kaldırılması. En önemli etken Lozan'a tek temsilci olarak gitmektir. Medeni kanun kadın erkek eşitliği sağlandı. Kadınlara sadece siyasi hak verilmedi. Medreselerin kapatılması. Tevhid-i tedrisat kabul edildikten bir hafta sonra medreselerde etkinliğini kaybetti. Cevabımız Latin alfabesi olacaktır. Bu harflerin öğretilebilmesi için de millet mektepleri açılmıştır. Umarım işinize yaramıştır. Beğenip paylaşmayı unutmuyoruz. Bir sonraki paylaşımda görüşmek dileğiyle. Bilgiyle kalın, tarihle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.